Dorukhan. Lens. Burak içeride. Burak'a doğru. Burak vuramadı. Bayrak havada. Offside işaret ediyor Süleyman Özay. Atiba Hutchinson. Lens. Lens orta içeri vuruş. Dışarı gidiyor gole. En çok yaklaştığı an Beşiktaş'ın Burak. Burak. Lens. Gökhan ceza sahasında arka direğe doğru kaldırdı topu. Güven. Top oyun alanında kaldı bir süre. Şimdi oyunu durduruyor Mete Kalkavan. Umut. Umut Nayır. Vida yanında. Vida. Taç Bursaspor'un. Hocam burada Umut'a bir alkış. Beşiktaş'tan kiralık gitti biliyorsunuz Bursaspor'a.
Evet.
Mete Kalkavan'a kararını değiştirdi. Hayır hocam benden çıktı diyor. Burak. Güven. Tekrar Burak. Burak Latovlevici out. Kale vuruşunu işaret ediyor Mete Kalkavan. Atiba. Atiba ceza sahasına girerken yerde. İşaret verildi. Ljajic. Ljajic. Dışarı gidiyor top. Korneri işaret ediyor Mete Kalkavan. Ljajic. Pas içeri. Lens karşı karşıya. Lens vuruyor Muhammed. Umut ve top şimdi dışarı çıkıyor. Taç. Lens. Sol kanada döndü. Burak göğsüyle aldı topu. Burak vuruyor ve gol! Burak attı. Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Burak ceza sahası içinde sol çaprazda topla buluştu. Göğsüyle kontrol etti. Çok düzgün yerden bir vuruş ve Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Burak Yılmaz'ın golü. Beşiktaş bir, Bursaspor sıfır. Vida. Pas sol kanada. Güven. Güven. Güven ceza sahasına sekti top. Badji. Güven. Güven pas tercihi kim olacak? Şimdi Ljajic. Ljajic. Ljajic vuruyor Muhammed. Güven. Ljajic. Gökhan bindirme yaptı. Ljajic vuruyor Muhammed. Müthiş bir şut çıktı. Üç tür gole yaklaşıyor Ljajic.
Burak kaptı topu Vergini'den. Burak, Burak ceza sahasında. Burak sağa çekti. Burak! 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 Buzları tamamen eritiyor Burak Yılmaz. Beşiktaş iki, Bursaspor sıfır. Burak Yılmaz'ın gecesi. Burak kırkıncı dakikada attı. Şimdi de atıyor. Burak Yılmaz aradaki farkı ikiye çıkarıyor. Beşiktaş'ı rahatlatan gol. Yerden Miran. Vergini. Umut. Sarı kart Caner. Yusuf. Yusuf yerden Atiba. Shinji Kagawa. Badji. Yusuf sol kanattan hareketlendi. Vida yanında Yusuf süratle ceza sahasına girdi. Yusuf ceza sahasında vuruyor Karius. İkinci pozisyon Karius. Bursaspor doksan artı birde gole böyle yaklaştı. Ve son düdük değerli futbol severler. Beşiktaş iki, Bursaspor sıfır maçın skoru.